Arkadaşlar kızım ne güzel dekor gibi durmuş orada. yirmi sekiz Eylül Cumartesi sabah saat altı on sekiz. <laughs> Televizyonun yanında dekor gibi durdu kızım. Çok güzel dekor oldun orada kızım. Çok güzel dekor oldun kızım orada sen. Her yere yakışıyor maşallah. Her yere yakışıyor maşallah. Pamuk. Pamuk. Pamukçuğum. Pamuk. Çok güzel dekor oldu kızım oraya. İlk dekor alsam bu kadar yakışırdı. Televizyonun yanında kedi dekoru. Bir kedi gördüm sanki. Pamuk. Şşt. Pamuk. Bak kız. Bak kız. Bak kız. Pamukçuğum. Aşkım. Genelde bu saatlerde hareketli olurdu ama sanki büyüdükçe enerjisini kaybediyor. Kedilerin enerjisi sevdiriyor kendilerine. Ona göre bak Pamuk. Sakın enerjini kaybetme. Pamuk, kızım, kızım, kızım. Senin burnunu yerim, senin burnunu yerim. Senin burnunu yerim, burnunu. Araba geldi, durakta durdu. Bip bip. <laughs> Evet arkadaşlar, hayırlı günler.